Olay, Merkezefendi ilçesi İlbade Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre 07 ADR 064 plakalı hafif ticari aracı ile giden HK, sokak ortasında husumetlisi olan OA ile karşılaştı. Yanında bulundurduğu pompalı tüfeği çıkaran HK yakın mesafeden ateş etti. Saçmaların karnına isabet ettiği OA, vatandaşların gözü önünde kanlar içerisinde yere yığıldı. Olayın ardından bölgeden hızla uzaklaşan şüphelinin gittiğini gören vatandaşlar yaralıya ilk müdahaleyi yaparak 112 Acil Çağrı Merkezi'ni aradı. İhbar üzerine bölgeye giden sağlık görevlileri yaralıyı ambulansla Denizli Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Olay yeri inceleme ekiplerinin bölgede yapmış olduğu çalışmaların ardından güvenlik güçleri şüphelinin yakalanması için harekete geçti. Plakayı vatandaşlar yardımıyla belirleyen ekipler aracı bir saat sonra olay yerine yaklaşık 2 kilometre uzaklıktaki Muratdede Mahallesi'nde buldu. Şüphelinin evinin önüne park ettiği anlaşılan araç incelenmek üzere otoparka götürüldü. Kayıplara karışan şüpheli HK ise kısa sürede yakayı ele vererek işlemleri için karakola götürüldü. Öte yandan çok fazla kan kaybeden ve yakın mesafeden saçmaların hedefi olan yaralı OA'nın ise hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi.